Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba Eroğlu.
Ben de Yağmur Eroğlu.
Bugün ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz?
Gece gizlice eğlence merkezine giriyoruz.
İzle şimdi, üç saniye ver bana.
Beni niye tutuyorsun?
Hocam kapatalım, çıkışını sağlayalım. Yönetimin dahi haberi yoktur hocam.
Ben çok korkuyorum şu anda Eylem ya.
Arkadaşlar kapatalım, çıkalım. Yani burada beni eşek yerine koymayın. Ben de burada bir yöneticinin lafını burada yiyorum. Çıkalım.
Ay biraz çekim yapsaydık ya. <laughs> İlk defa gece gizlice bir yerde kalacağız. Aslında yönetimin haberi var ama görevlilerin, personellerin, A V M içindeki hiç kimsenin haberi yok.
O yüzden de birazcık gerginiz. İnşallah yakalanmadan gizlice girmeyi başarırız ve güzel vakit geçiririz. Bu arada yedi yüz bin olmuşuz. Çok teşekkür ederiz.
Kocaman bir aile olduk, daha da büyüyeceğiz. Sizleri çok seviyoruz.
Evet, daha da büyümemiz için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi hemen gidelim.
on beş dakika falan var. Görevlilerden şimdi alıp her şeyi içeri girelim ki herkes giderken içeride saklanacak bir yer bulalım. Yoksa dışarıda kalacağız böyle.
Aynen öyle, hadi bakalım.
İki, iki kişi gireceğiz. Eylem sen de gireceksin. Size, pardon ya, bir tane daha çorap alabilir miyiz?
Evet. İşte. Eylem kayacaksın bu arada. Sen de bizimle saklanacaksın.
Sana ne saklanacağız?
Aa.
Kaymaya geldik buraya.
Seninle gizli bir şey yapılmaz yalnız, onu söyleyeyim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben sadece e, <laughs> masum ve saf kişiliğim izin vermiyor buna.
Yalan söyleyemiyorum.
Çocuklar bizle fotoğraf çekinecekti. Niye üzdün ki onları bak? Aşkım. <laughs> Ay bu benden uzun.
Çekebilir miyim? Tabii ki, tabii ki.
Tabii ki de.
Teşekkür.
Kızlar bizim hemen buraya girip saklanmamız gerekiyor.
E niye saklan? Eğlenmemiz gerekiyor kızlar.
<laughs> Eğlenmemiz gerekiyor demek istedim. Ya uf susun ya. Bak beni gerdiğiniz için ben.
Ee, şey, nasıl yani?
Evet.
Normal- Normalde çekim için A V M yönetiminden izin alınır.
Öyle.
Yoksa izin, al, izin alınmadan yapılmıyor.
E, o zaman kapatalım Eylem biz. İzin.
Şu anda eğer çek- izin alınmadıysa kapatalım.
Ya izin almadık ama kimseyi falan da çekmedik yani, rahatsızlık ver.
Tamam tamam uzatma. Eylem çekme, tamam o zaman. Yapacak bir şey yok. Hadi gidelim biz, boş ver.
Five minutes later. Run.
Gel gel. Bu niye açılmıyor? <laughs> Şurası.
Burası açılıyor, açılıyor, açılıyor. Gel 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 gel.
Bu neydi? Arkamızdan gelemez miyiz? <laughs> Çok gerildim.
Görmedi değil mi kaçtığımızı Eylem?
Gördü mü?
Hayır, hayır, kimse görmedi.
Ben buraya nasıl girdim? O şeyi nasıl açtım?
Şimdi çorapları giyelim Yağmur.
Aynen.
Bana verdiler. Yazık olmasın. Yağmur'la birbirimize bir çanta hazırlamıştık. Ben onun bana neler hazırladığını görmek istiyorum. Bir dakika. Burada hem biraz vakit geçirmiş oluruz ki herkes gitsin, kapatsın burayı, çıksın. Evet, bakalım Yağmur Hanım bana neler koymuş çantama.
İkimiz de birbirimize hazırladık.
Ama çantamın güzelliği. Yağmur bak, inşallah çok gereksiz şey koymamışsındır.
Hepsi bu gece hayatını güzel bir şekilde geçirebilmen için çok gerekli şeyler.
Kendine koymuş.
Çok tatlı. Bu ne Eylem? Ay çok salaksın.
Bir şey diyeceğim. Neden bana anahtarlık aldın?
Sus ya.
Fener almış bana. İyi bir fikir. Aferin. Teşekkürler. Bu ne? Naneli sakız. Şekermiş. Bir de yarısı, çeyreği var. Kullandığı naneli şekeri koymuş.
Versene bir tane.
Kendi çantandan alıp bana mı koydun?
Evet.
Maskara.
Bu gece güzel olmamız gerekiyor.
Ruj. Sephora.
Sen adada kalsan yanına bir maskara bir de ruj alırsın.
Ya. Bir de
Fondöten.
AirPods koymuş.
müziksiz yaşam mı olur Eylem?
Kendi AirPods'unu koymuş.
Olmaz.
Teşekkürler. Şimdi sen aç bakayım ben sana neler koymuşum. Benimkiler çok gerekli.
Şimdi ben çantamı açıyorum. <gasps> Bana para koymuşsun. Aman Allah'ım. Evet. Altınların vardı. Bitti mi? Evet.
Dolarlar, eurolar gitti mi?
Bir tane bana peçete koymuş. Gün içerisinde çok lazım olacak. Aa, benim de fenerim. Aç kalmayayım diye bana çubuk kraker koymuş ya. Ben bunu şimdi yesem olur mu? Aa, tacım da var artık.
Bir şey diyeceğim ama bak sen gösteremiyorsun tam. Bir dakika Eylem, ben göstereceğim. Tut bunu da. Asıl olay Eylem. Bunun içerisinden bir adet tavşancık çıkıyor.
Aa!
Burada sana toka koydum. Burada bileklik koydum. Burada adımın yazdığı kolye koydum.
Ama ters koymuşsun.
Öyle mi? Evet. Sana bir adet sıkılırsın diye ben kazanırken kitap okuman için kitap koydum.
Adı ne? Flört.
Flörtoloji. Bilmiyor flört etmeyi. Hayatında sevgilisi olmamış diye böyle bir iyilik yapmak istedim. <laughs> First sakız.
Komik mi Eylem?
Sen bana şeker almışsın, ben sana sakız. Bir adet şarj aleti benim için daha çok bu.
Harikasın da benim şarjım terpisi giriştim.
İşte o yüzden benim için dedim ya. Ruj. O kadar. Benimkiler daha gerekli bu arada.
En çok flörtolojiyi beğendim. Buradan bir sahnede okumak istiyorum.
Oku.
Aa.
Sahne oku ama asla bölüm okuma.
<laughs>
İşte kitapla arasındaki ilişki. Evet.
Kendin ve sevgilin hakkındaki en uygun şıkkı işaretle.
Tamam.
Tamam mı?
Hı.
Bir, kız erkek arkadaşımla.
Ha.
A. Haftada birkaç gün telefonda konuşuyoruz. B. Günde birkaç saat telefonda konuşuyoruz. Telefonda konuşacak kadar vakit bulamıyoruz.
Bizim ilişkimiz olsa bu C olur bu arada. C telefonda konuşacak kadar vakit bulamıyoruz.
E şıkkı kimse konuşmaya değer değil. O, o yüzden de kimseyle konuşmuyoruz.
Bu arada hadi bakalım etrafa ya.
Bu arada saat kaç oldu? Burası onda kapanıyor. Ve biz yaklaşık yarım saattir buradayız. Saat otuz üç geçiyor şu anda. Tamamen kapanmış olması lazım.
Hadi bir bakalım.
Ama aynen.
Yavaştan çaktırmadan.
Burası neresi burada? Burada burası varmış. Biz de burada.
Yaklaş.
Gidiyor.
Gittiler.
Hızlı hızlı hızlı.
Buraya gelirlerse kapana sıkı kısılırız sıkı. Evet. Bir dakika, yavaş yavaş yavaş.
Bu arada arkadaşlar bu kadar saklanıyoruz, geliyoruz, gizlice buralara giriyoruz, bu riskleri göze alıyoruz. Bir kanala abone oluyor musunuz? Oluyorlar mı?
Oluyorlar oluyorlar. Bir de like atın ama.
Oluyorlar mı? Nasılsın Tuğba Eroğlu?
Çok iyiyim, çok güzel. Bu kadar kolay çıkacağımı tahmin edememiştim.
Oha, burası çok yüksekmiş. Evet, şimdi
Yağmur.
burası çok güzel.
Bayıldım. Harika, bayıldım. Gel gel bunlara tırmanalım.
Nasıl tırmanacağız?
Bugün yürek yedim. Ama uzağı görmediğim için aşağıyı göremiyorum çok.
Bir şey diyeceğim şöyle bir falan. Ay Tuğba!
Yağmur yardım et bana.
Kurtaracağım seni.
Yağmur yardım et.
Allah'ım bunu verdim.
Ee, bu kadar mıymış? Gel dur seni sal. Oh.
Sallama. İstemiyorum. Hayır. Hayır istemiyorum.
Bak şöyle bir dur, güzel sallayacağım.
İstemiyorum. Hayır istemiyorum, sallanma. Sallanma.
Bağırma Allah'ın cezası yaşatacak.
Ben anksiyete. İnsan. Ay at.
Merak etme. Düşersem namerdim.
İstikrar, azim, başarı, love it ve de abone ve like it. <laughs>
Eylem şuraya baksana, buraya tırmanalım az diyoruz. Heh, sakın üzerime düşme.
Bu eğlence merkezi mi? İşkence merkezi mi?
Gel burası paralel evren, gel. Baksana. Yağmur kayıyorsun galiba.
Oha!
Yağmur bu ne? Çok korkunç. Geliyorum.
Örümcek mi aman? Atla!
Beni gaza getiriyorsun şu an.
Hadi yapabilirsin.
Oha! Yağmur! Burası çok güzel, ben çekeceğim.
Oha! İçerisi mükemmel bu arada.
Delik neresi? Delik burası. Oha! Geliyorum Eylem aşağıya doğru. Son derdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine. Yeter. Çok özür dilerim. Romantik klip çekiyorduk. Çok özür dilerim gerçekten. Bakayım bir şey oldu mu?
Gerçekten burnum kırıldı. Buranın revirisi. Reviri çağırın bana. Kaç!
Allah aşkına benim takipçilerim bilir ben yedi yirmi dört su içiyorum Eylem. Çok susadım, su bulalım ne olur, öleceğim.
Ama çalışan malışan hiçbir şey yok.
Öleceğim.
Burada yüksek ihtimal su çalacağız.
Evet.
Aa, şuradan zıplayalım mı?
Hadi zıpla. Ben zıplamayacağım.
Hadi.
Zıpla.
<laughs>
Ah! Allah'ım sen affet. Haram değildir inşallah. Çünkü ben çok...
Bir şey diyeceğim.
Yönetimin her neyse izni var zaten.
Kola falan alsak ne olur ki?
Bence bir şey olmaz.
Nasıl?
Çant. Ya ama yönetim bey niye kilitlediniz bunu?
Ya. Alt tarafı iki hırsızlık yapacaktım şurada ya. Hiç mi açılmaz?
Gerçekten yönetim bey kalbimizi kırdınız yani şu an. Hadi gel çantamızı açıp bir şeyler yiyelim.
Burada falan değil.
Ben acıktım.
Birazcık fazla acıktım. İnanılmaz derecede yoruldum.
Ben de çok acıktım. Bir saattir buradayız ve çok kolay oldu bu arada. Yani çok kolay bir şekilde saklandık ve kimse bulmadı. Hiç böyle olmuyordu diğer videolarda.
Arkadaşlar kapatalım çıkalım. Yani burada beni eşek yerine koymayın.
Ay biraz çekim yapsaydık ya. Bu arada bu videoya kaç bin like gelirse ne yaparız?
otuz bin like gelirse Aqua Park'ta mı kalalım?
Nerede kalalım? Kışın ortasında.
Evet.
Tamam, kayacağız da suların içine.
Hayır, aynen öyle.
Merdiven var, yukarı çıkıp kayacağız Eylem. Uzun bir yolculuğa çıkıyoruz.
Sonsuz bir yol.
Burada üç kilo verdim. Bugün üç kilo verdim.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim Eylem, burada yürüyen yürüyen yol var Eylem burada.
Biz, bize yol yapmışlar. Ay, ne güzel düşünülmüş bu.
Çok mantıklı. Hep diyordum ki yani bir dakikalık kayma zevki için bir saat çıkıyoruz. Çok mantıklı yapmışsınız bunu.
Böyle bir... Ay.
Fly Zone çok teşekkür ederiz. Harikasınız. Bir adım atarsam namerdim. Böyle böyle bekleyeceğim.
Bir adım atarsam namerdim.
Benim sözlerimi tutuş.
Evet.
Are you ready?
Yeah!
Üç, iki, bir. Çok güzeldi.
Hazır mısınız?
Evet.
Ben de seninle birlikte geldim. Eylemeyeceğim. Eylem orada kaldı.
Tam şu anda ne yapıyoruz?
Like atıyoruz. Abone oluyoruz.
Ve abone oluyoruz. Beş atışta kim daha fazla basket atacak challenge yapalım mı?
Tamam.
Hadi.
Olur. Bir.
Bir.
Bir de evet. İki de sıfır. Evet. <laughs> Ne yapıyorsun hadi? Evet.
Üçte sıfır mı oldu?
Evet.
Bir güldürme bak.
Dört. Oo, dörtte bir. Evet.
Hiç yanlışlık oldu. Bir tane senden atışım.
Ben de. Bu kadar beceriksiz olabilirsin gerçekten Yağmur. Şimdi gör ve ablanı izle. En azından yok.
Yağmur gerçekten <laughs> hakkını helal et, çok zormuş. Dur. Bunu atabilirsem seni yeniyorum. Evet, bir. Bug'ını çözdüm, bug'ını dur.
Merhabalar. Hocam kapatalım, çıkışını sağlayalım. Yönetimin dahi haberi yoktur hocam. Arkadaşlara sorun çıkarmışsınız. Onay yok hocam. Şu anda yönetimde hani şöyle söyleyeyim, müdürün dahi haberi yoktur. Haberi yok. Yok, okey okey yok. Ben burada vardiya amiriyken bana kimse dahi sormadı. Şu anda A V M müdürü bile cevap bekliyor. Yok abicim. Salman Bey'i de arayabilirsiniz.
Evrak doldurmuşlar mı? İzin almışlar mı? Ne güzel.
Hani çıkışını sağlıyoruz.
Doğrudur, özel iznim var diyor kendisi. Evrak doldurmuşlar mı? Evrakları vereceklerini beyan ediyorlar. Neresi saçları anlaşılmadı. Doldurmuş.
Bana ait olduğu için yükü ben onay vermiyorum.
Kaçalım mı? Yönetimin haberi var nasıl?
Saklanalım.
Saklanalım eylem. Gel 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 gel. Yavaş yavaş yavaş. Sessiz. Gel gel kalk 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 kalk.
Gel canım. Ben çok korkuyorum şu anda Eylem ya. Yakalanırsam.
Uf, arkadaşlar. Burası böyle bir yer. Şuradan indim. Burası oyuncak girişi. Buraya saklandım Yağmur'dan. Burada sesi geliyor zaten.
Tuana nereye gitti?
Ben buradayım Yağmur, seni duyuyorum.
Burada mısın?
Evet. Sessiz ol bir gitsin.
Canım korkuyorum Tuana. Sakın çıkma, sakın çıkma.
Tamam buradayım.
Ben şu an görüyorum o tarafı. Ben birazcık daha şöyle. on beş.
Çıkalım hadi ya. Gitmişlerdir, ses kesildi.
Gittiler mi?
Evet, yirmi dakikadır buradayız.
Madem gittiler o zaman.
Buna bu şekilde anneannem de binerdi gerçi de.
Atla.
Yavrum kendime güvenmiyorum.
Yaparsın, yaparsın. Tuba abla.
Eylem çok güzelmiş.
Beni öldü.
Yağmur, Yağmur dur. Allah'ın cezası.
<laughs> Ay.
Allah. Yağmur salak mısın kanka?
Aa, Tuba abla.
Aa!
Bak.
Oha çok iyi. Ben de.
Asla yapamazsın bu arada.
Ha, bekle.
Vallahi yapamam.
İzle şimdi. üç saniye ver bana.
İzle şimdi, üç saniye ver bana.
Bir dakika. Bir dakika Eylem. Bir dakika, korktum ama oraya adım atamadım. Boş ver. Ya emin misin ya? Yok.
Lütfen bir şey yapma. Allah'ın rızasını verdim. Allah'ın rızasını verdim.
Peki.
O kadar Allah'ın rızasını ver vermiştim. Sen nasıl Müslümansın? <laughs> Ne yapıyorsun? Hayır. Hiç hayatında trambolin parka mı gelmedin? Böyle. Bak şöyle izle beni.
Acun abi Almanya'dan geliyorum. Kendime güveniyorum. Bunu ben yapabileceğimi biliyorum.
Çekil. <laughs> Ben çok hırslıyım. Şu anda öndeler gönüllüler ama ünlü olarak ben de geriye çekilebilirim. Hile var bu arada. O yüzden
Bir anda başladım. Bak. Kardeş kanı dökmek istiyorum.
bu ne yapıyor?
Gücümüz kalmamış.
Sen nasıl düşmezsin? Hayır, hayır, hayır. Zorba.
Yeah! Acun abi Almanya'dan geliyorum. Sana beatbox yapacağım. Dominik'te durum bir sıfır.
Allah.
Vallahi atarım kendimi. Ben atıyorum kendimi. Ben atıyorum. Ben atıyordum kendimi. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Kalk hadi. Ay.
Şimdi iten kazanır.
Acun abi kaçıyor. Ne yapıyor? Yapma. Yapma lütfen. Evet. Çok zor ba. Gerçekten bunu sakın yarıştırmayın. Rekabet söz konusu olduğunda kafayı yiyor bu.
Burada ne ödüğü belirsiz bir şey var. Ne olduğunu asla bilmiyoruz. Ben bunu denek olarak kullanacağım. Çünkü yapamayacağın şey gerçekten yok. Canını sokakta bulmuş. O yüzden hadi hadi yavrum. De, de.
Bu arada az önce trambolinde dişimi kırdım.
Yapabilirsin. Senin gücün ve sevgin de var.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Are you ready?
Yeah! Bu neydi? Kendini düz atıyordun ama.
Hayır, bir şey diyeceğim. Bu böyle böyle bir cihaz değildi.
Bayağı sırt üstüydü. İnanılmaz. Kaç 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 kaç.
Buraya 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 buraya. Eylem biz yokuz artık, tamam mı? Bizi görmedin.
Oraya koy kamerayı, kaç. Biz hiçbir zaman tanışmadık.
Eylem bizi hiç görmedin, tanımadın.
Görünüyor muyum?
Allah'a emanet. Şu ana kadar bunun gibi bir tane video çekildi, bir biz yakalandık ya.
Kim ele verdi kendini? Ben değil mi? Evet.
Kameralardan mı gördüler bizi Eylem? Eylemi de saklayabileceğimiz bir yere girelim hadi. Tamam, emin misin? Biz giriyoruz bak. Allah'a emanet. Kendine iyi bak. Annenlere selam.
Sevdik seni. Görüşürüz.
Five minutes later.
Yağmur hadi çıkalım artık herhalde. Gittiler. Kalk kalk.
Bir şey diyeceğim. Burada kaldım. Bur Burada kaldım, burada kaldım. Ay Eylem.
Eylem, Eylem çık. Eylem burada kaldı.
Bekle.
Ay, ay. Yağmur, çok zor Allah çarpsın.
Bu ne? Ay, bağırma, bağırma. Kalk.
Oh. Gerçekten buranın özel bir eğitim falan alınmalı.
Canım şurası bak. Çıkış yazıyor. Oraya mı gitsek bir?
Tamam hadi çıkalım. Çok zor bu ne ya? Ay, hayatta Survivor yapamazmışım.
Ay.
<laughs> Çıkamıyorum.
Beni tutma. Bak.
Bir şey diyeceğim Eylem. Vallahi çıkamıyorum.
Allah seni kahretmesin. Şş, şş. Geldi mi?
Arkadaşlar kapatalım çıkalım. Yani burada beni eşek yerine koymayın. Ben de burada bir yöneticinin lafını burada yiyorum. Çıkalım. Başka kimse var mı orada? Girin çıkın.
Ay biraz çekim yapsaydık ya.
Biraz sorunlu arkadaşlar.
Telefonum da burada kaldı.
Sorumlu. Ben şu anda çıkışları sağlıyorum. Memur amir gelirse yeterli.
Kapatalım arkadaşlar videoyu. Hani burada eşek yerine koymayın kimseyi.
Çok üzgünüz şu an çünkü video yarıda kaldı arkadaşlar, yakalandık. Biliyorsunuz yönetimden izin alıyorsunuz ama çalışanlardan habersiz. Yani bu izinden haberleri yok. Zaten o yüzden adı gece gizlice kalma ve biz kalamadık.
Yani. Bu arada yakalanan ilk insanlarız herhalde. <laughs> Ama yine de ben eğlendim biraz ya.
Çok üzüldüm.
Ne yapalım biliyor musun? Bu videoya otuz bin like gelirse bir daha deneyelim.
Tamam, başka bir yerde deneyelim. Çalışanlar bizi gerçekten zorbaladı. Yani bilmiyorum, bunu nasıl yakalanmadan çekiyorlar insanlar?
Bilmiyorum, iznimiz de vardı ama yok dediler.
Ya. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı unutmuyoruz. Çünkü sizin için hem o kadar şey yaşadık hem de yakalandık. Azar da yedik. Sizin için üzgünüm şu an. Videom yarıda kaldı. Ne diyeyim Yağmur ya? Konuş Yağmur.
Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Like atın, yorumların hepsini okuyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.